Evet, hayat pahalı. Pahalılığın en büyük sebeplerinden biri de fiyatların istikrarsız oluşu. Ekonomik tedbirlerin ağır bir şekilde yaşadığımız ve hissettiğimiz şu dönemde sizlere fiyat istikrarsızlığının baş sorumlularından birinin CHP olduğunu söylesem, 30 Haziran 2021 tarihinde Fiyat İstikrarı Komitesi hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Kararnameye göre fiyat istikrarını tehdit eden riskleri izleyerek alınması gereken tedbirleri belirlemek ve ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından uygulanmasını sağlamaya yönelik kararlar almak, kamu tarafından belirlenen ya da yönlendirilen fiyatların fiyat istikrarı olduğunda uygulanmasını sağlamaya yönelik kararlar almak. Peki ne oldu dersiniz? CHP her zaman gibi kararnamenin anayasaya aykırı olduğunu söyleyerek konuyu yüksek mahkemeye taşıdı. Başvuruyu inceleyen Anayasa Mahkemesi kararnamenin tümünü oy çokluğuyla anayasaya aykırı bularak iptal etti. İptal gerekçesi ise anayasanın kanunla düzenlenmesi gereken konularda Cumhurbaşkanlığı kararname çıkaramaz hükmünü gösterdi. Arkadaşlar, biz artık Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik. Başkanlık sisteminde kararnamelerle işleri götürmenin temel sebebi hızlı, etkili ve bürokrasiye takılmadan işleri yapabilmektir. Hem devletten fiyatların istikrarlı olması ve dengelemesi için devletin müdahalesini isteyeceksin. Hem de bu kararnameyi gidip Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacaksın. Tıpkı başörtüsü olayında olduğu gibi başörtüsünü ben bıraktım diyen ama başörtüsü kararını iptal için Anayasa Mahkemesi'ne başvuran CHP yine bizi şaşırtmadı.